Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, yirmi bir yirmi yedi Ekim tarihleri arasında iş ilişkisi açıklayan şirketlerle alakalı bilgi vermeye devam ediyoruz. Bakalım e, pazartesi günü itibariyle borsamız e, İsrail'in İran saldırısını nasıl fiyatlayacak? E, kapanışa doğru alımlar gelmişti. Özellikle Mehmet Şimşek'in açıklamalarında, Bloomberg'e yapmış olduğu açıklamada BIST elli hisselerinde açığa satışı, açığa satış yasağını kaldırabiliriz açıklamasıyla son bir bir buçuk saatte BIST'te eksi birden yüzde sıfır nokta kırk artıya gitmişti endeks ve iyi de bir kapanış yapmıştık açıkçası. Ee, burada tabii ki devamı gelecek mi onu da takip ediyoruz. Şöyle yeni iş ilişkisi açıklayan şirketlere baktığımızda D C D Trading bir nokta üç milyon dolarlık bir anlaşma imzalamış. Toplam buradaki satışlar, e, toplam yıllık satışların oranı yüzde beş nokta beş. Tabii bunun yanında altmış bir nokta dokuz milyon T L'lik de bir anlaşması var aynı hafta içerisinde. Ekos'un on yedi nokta bir en göze çarpan anlaşmalardan bir tanesi bu. Ekos Elektriğin on yedi nokta bir milyon euroluk bir anlaşması var. Toplam satışlar içerisinde yıllık hasılatı yüzde kırk üçe yakın bir hasılatına denk geliyor. Müthiş bir miktar. Yine C V K Madenciliğin üç nokta üç milyon dolarlık bir anlaşması var. Yıllık satışlar oranı yüzde beş. Türk İlaç'ın bir anlaşması var. elli beş nokta dokuz milyon T L'lik serum anlaşması. Toplam satışlara oranı yüzde iki nokta üç yıllık satışlar oranı. Birleşim Mühendisliğin bir yüz doksan milyon T L'lik bir anlaşması var. Yıllık satışlara oranı ise yüzde üç nokta seksen beş. Yine Aselsan tarafından iyi bir anlaşma açıklandı. BlackRock'ta burada Aselsan'da birikmiş işlerde zirve devam ediyor. Büyük ihtimal e, Aselsan'da son çeyrekte de en üst tepede e, yani bir rekor kırarak birikmiş işleri tamamlayacakmış gibi görünüyor. doksan beş nokta bir milyon dolarlık bir anlaşma. Yıllık satışlara oranı yüzde üç nokta iki. Yine Manas'tan bir açıklama var. on dokuz nokta beş milyon T L'lik yıllık satışlara oranı yüzde beş nokta altı. Son olarak da Sanica Isı'da otuz milyon T L'lik bir anlaşma var. Toplam satışlara oranı yüzde bir nokta sıfır dokuzluk bir oran var. Evet, sizlere yeni iş ilişkisi açıklayan şirketleri sunduk. Herkese iyi günler, bol kazançlar.